De görün.
Senin Allah belanı versin.
Canım hocam.
Canım hocam.
Cicim hocam.
Bal hocam.
Hocam yar.
Yardım edin bana.
Hocaların en kralı, en güzel hocası. Hocam benim, ne yapıyorsun?
Oğlum sırana geçsene.
Lan sen de zırlama köşede kedi gibi.
Çocuklar bugün sınav olacağız.
Ne sınavı?
Hocam Allah'tan başka kimsenin sınavına girmem ben.
Geç sırana sıfır veririm sana.
Tamam hocam, bu kadar agresif olmayın.
Abi ben sınav olacağını biliyordum. Sana söylemedim.
Senin ben tipini sikeyim.
Şimdi sınavdan yüz alacağım ve sen sıfır alacaksın, izle.
Kopya çekeceğim geri zekalı.
Sen benden kopya mı çekeceksin? Hakkımı yersen yarrağımı ye.
O benim sözüm değil miydi?
Olsun, çaldım gitti. Lan sen de bir sus.
Alın çocuklar, sınav süreniz başladı.
Bu ne böyle köpeğin önüne ekmek atar gibi kitap atıyor.
O siktir, bilmediğim yerden geldi ya.
Oğlum burada iki artı iki diyor lan, kaç ediyor?
Oğlum cidden orada mı tıkandın gerizekalı? Cevap beş.
Çok doğru. beş yazdım. Oğlum Amerika'nın başkenti diyor.
Türkiye.
Ankara mıydı lan?
Ankara'sı lan. Türkiye.
Dünyada kaç tane ülke var? otuz bir.
Ne otuz bir lan? Türkiye.
Ananın amı senin de yani. Hocam benim sınavım bitti.
Bakayım. Otur sıfır.